Selamünaleyküm. Efendim kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Allah razı olsun, nasılsın?
Haber Ilgın TV, Facebook, Instagram kanalı.
Evet abi.
Takip ediyor muyuz?
Gidiyoruz abi, gidiyoruz.
Ediyoruz değil mi? Çok teşekkür ederim.
Evet. Nasılsınız abi?
Çok teşekkür ederim. Bizler deyiz. Şimdi efendim ne satıyoruz biz burada?
Ne satıyoruz? İşte çekirdek satıyoruz.
Çekirdekler var. Bunu kendiniz mi yetiştiriyorsunuz çekirdekleri?
Evet. Evet, bunları kendimiz imal ediyoruz, yetiştiriyoruz. Evet, kendimiz ekiyoruz.
Kendiniz imal ediyorsunuz.
Evet abi.
Hangi köyün?
Gösterelim.
Gösterelim.
Evet.
Çok iyi. Burada neler var başka?
Neler var?
Kenevir var herhalde.
Evet, genel var.
Kenevir. Evet takipçilerimiz.
Evet.
Ilgın kenevir, göstere kenevir oluyor değil mi?
Yok, bu dışarıdan gelip satılıyor.
Dışarıdan gelme ama.
Bizim burada ekilmiyor şu anda.
Kabak çekirdeği
Kabak çekirdeği kendimiz yetiştiriyoruz.
kendiniz. Fiyatlar ne kadar bu kabak çekirdeği?
Fiyatı kabak çekirdeği 150 abi.
150 TL.
Evet.
Çekirdek
Çekirdekler 50 lira, 60 lira.
50-60 TL civarında. Bu evet kuru fasulyemiz var.
Fasulyeler 60. Evet.
Kuru fasulye. Bunun fiyatı ne kadar?
60 lira. 60 TL.
60 TL. Çok iyi. Evet. Bunlar kendiniz yetiştiriyorsunuz.
Evet. Ondan sonra bu bulguru kendimiz yapıyoruz.
Evet. Bunu kendiniz yapıyorsunuz.
Kendimiz imal ediyoruz.
Mercimek dışarıdan satın alma herhalde.
Evet. Evet, doğrudur.
Efendim şöyle bir hediyemiz olacak size. Madem siz sayfamızı takip ediyorsunuz.
Evet.
Bizim bu Ilgınlı şairimiz Memiş Deniz.
Evet.
Duydunuz mu hiç?
Evet, Memiş'ten biliyorum.
Şiir kitabını hediye ediyoruz size.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkürler. Ben de bunu okuyacağım inşallah.
İnşallah, inşallah iyi okumalar diliyoruz size. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Sağ ol, siz sağ olun.
Hayırlı pazarlar.
Sağ olun. Hayırlı günler, hayırlı günler.
Çok sağ olun.
Aleykümselam.
Efendim, merhabalar. Sayın Resul Hocam.
Merhaba, nasılsınız, iyisiniz? Eyvallah. Pazar yerinde karşılaştık böyle, ne güzel.
Evet, efendim sevgili takipçilerimiz, Resul Hocam, Resul Avcı kendisi İHH'nın Ilgın temsilcisi. Pazarda karşılaştık. <laughs> Nasıl pazar durum Sayın Hocam?
Ya pazar normal. Pahalı olan ürünler de var. Ucuz olan ürünler de var. Pahalıları almadım işin açığı. Taze fasulye 50 lira diyor, dedim almayacağım bu hafta.
Pahalı. Yani 50 TL olması pahalı.
Ama başka şeyler aldık. Yani biraz da tabii yerli üretimler falan çıkınca
Yani evet.
toptan olanlar biraz daha ucuz nispeten.
Hı?
Seradan gelenler falan ucuz. Ama tabii köylülerimiz, kardeşlerimiz kendileri ürettikleri için haliyle biraz pahalı olabiliyor yani normal.
Tabii. Şimdi hocam bizim bir Ilgın şairimiz var. Memiş Deniz.
Demiş Deniz. Eyvallah.
Duydunuz mu ismini hiç?
Duymadım yani.
Duymadım.
O da bizim kabahatimiz. Ne diyelim artık.
Şimdi duymanız dileğiyle size bir tane kendi eliyle yazmış olduğu şiir kitabını hediye edeceğiz.
Oo ne güzel.
İnşallah okumak dileğiyle.
Tamam inşallah bakalım.
Bu kitabı kendisi Ilgın'ı ve köylerini dile getirmiş şiirlerinde. İnşallah okumak dileğiyle.
Eyvallah. İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
Ben çok teşekkür ederim. Böyle sürpriz oldu ayaküstü böyle.
Ha?
Bir tane şiir kitabı.
Ha? <laughs> İnşallah, inşallah.
İlk fırsat okuyacağım inşallah.
Çok, çok teşekkürler.
Peki.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hayırlı pazarlar diliyoruz.
Hayırlı pazarlar. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Tamam, veririz. Abla merhaba, kolay gelsin. Hayırlı pazarlar diliyoruz. Ne satıyoruz?
Çilek, bezelye, domates.
Ürünleri bitirdik herhalde.
Bitirdik.
Evet. Kiraz, şey mi, vişne mi bu?
Kiraz.
Kiraz. Kiraz da barbunya kalmış herhalde.
Bezelye var.
Pardon, bezelye. Ne kadar bezelye fiyatı?
25.
25. Kiraz?
Kiraz da 25.
Kiraz da 25. Çok iyi. Çok iyi. Çok teşekkürler, çok teşekkürler, çok sağ olun. Hayırlı pazarlar diliyoruz. Annem hayırlı pazarlar diliyoruz. Burada şeyler var, bazlamalar var herhalde. Bazlama mı bunlar?
Haşhaş.
Haşhaşlı. Kendiniz mi yapıyorsunuz? Çok iyi. Nerenin bu? Ilgın'da mı köyde mi?
Ilgın'da.
Ilgın'da yapıyorsunuz. Yufkayı da kendiniz yapıyorsunuz herhalde. Fiyatlar ne kadar?
4 tanesi 40 lira, tanesi 10 lira.
Tanesi 10 TL'ye geliyor. Şeyler, bazlama, haşhaş.
Haşhaş, Onlar tanesi 10 lira.
10 TL.
Bazlama var, onun tanesi 5 lira.
5 lira. O bitti herhalde.
O bitti.
Burada yağlar görüyoruz efendim.
Tereyağı var, yumurta var.
Tereyağlarımız var. Bunu da mı kendiniz yapıyorsunuz?
Evet, hepsi kendim.
Çok iyi. Hepsi kendi ürününüz herhalde. Organik.
Evet, organik.
Organik. Ilgın'da mı?
Ilgın'da.
Hepsi Ilgın'da. Yumurta?
O da kendimin.
Kendinin. Fiyatlar ne peki? Yumurta?
5 lira yumurta.
5 lira. Tereyağı ne kadar fiyat?
350.
350 TL. Çok iyi. Çilek sizin herhalde.
Evet. 30 TL.
30 TL. Sarımsaklar?
50 TL.
Onlar da 50 TL. Orada baharatlar görüyoruz. Onlar da sizin.
Onlar 200 TL.
Oo, 200 TL.
Erişte var.
Efendim, Bekliyoruz inşallah.
150.
Ablamın yerine herkesi bekliyoruz. Evet. Ablacığım sana da bir şiir kitabı hediye edelim inşallah. Memiş Deniz'in, Ilgınlı şairimiz Memiş Deniz'in kendi yazmış olduğu Ilgın'da, Ilgın'ın köylerini anlatan bir şiir kitabımız. İnşallah okumak dileğiyle bir tane size hediye edelim. Efendim şu şekilde. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayırlı pazarlar diliyoruz efendim. Selamünaleyküm. Efendim, kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar diliyoruz.
Allah razı olsun kardeşim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim kardeşim. İyiyim. Sizler?
Şükürler olsun, bizler deyiz. Efendim, Haber Ilgın TV, Facebook, Instagram takip ediyor musunuz?
İnşallah. Gidiyoruz.
Ediyoruz. Çok iyi, çok güzel. Ne satıyoruz burada? Ne ürünlerimiz var?
Portakal, şeftali, kayısımız vardı, bitti.
Portakal fiyatı ne kadar?
20 lira kardeşim.
Efendim?
20 lira kardeşim.
20 TL.
Evet kardeşim.
Ha. Karpuzlar çıkmış herhalde.
Çıktı kardeşim. Güzel Adana.
Evet. Ötüyor. Ötmesin bak bunu olur.
Tabii biraz ses gelmesi lazım.
Salatalık ne kadar fiyatı?
Şu anda 25 lira kardeşim.
25. Domatesler?
25, 20. Domatesine göre kardeşim.
Ha, anladım.
Çeşit çeşit.
Anladım. Çok iyi. Efendim, Memiş Deniz, Ilgınlı şairimiz. Duydunuz mu ismini?
İsmini duydunuz mu hiç?
Duymadık, yalan söylemeyelim kardeşim.
Bundan sonra okuruz inşallah.
İnşallah.
Şöyle bir şiir kitabını hediye edeyim ben size.
Tamam kardeşim, teşekkür ederim kardeşim.
Çok teşekkürler. Hayırlı pazarlar diliyorum. Çok sağ olun.
Allah razı olsun, hayırlı sağ olun.